Azerbaycan'ın dünyaca ünlü bir petrol şirketi var, SOCAR. Dünya markası. Bu biliyorsunuz ne yaptı? İsrail'e ticarete devam etti. Onları bizden düşündükleri için Filistin için bin genç platformu da niye yapıyorsunuz bunu diyerek onları protesto etti. Protesto ederken de bir taşkınlık yapmadı. Yani bir mala mülke zarar vermedi. Ama dün bu gençlerden on tanesini veya on iki tanesini tutuklamışlar. Bugün de mahkemeye çıkacaklar. <laughs> Yani çok komik bir durum yani. Demokratik bir hak kullanmışlar ve bundan dolayı mahkemeye veriyorlar. Niçin yapıyorsunuz bunu? Azerbaycan'a şirin görünmek adına yapıyorlar. Başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama benim asıl gelmek istediğim konu bu değil. Asıl gelmek istediğim konu şu. Daha önce de uyarmıştım, hatırlayanlar bilir. Ne demiştim? Azerbaycan çok büyük bir oyunun, bir planın figüranlığını yapıyor şu anda. Buna dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle Azeri kardeşlerimi uyarıyorum. Bakın bu oyuna gelmeyin. Bu oyuna ülkenizin gelmesine müsaade etmeyin. Ne yapıyor burada İsrail? Bakın öncelikle geçmişe bir bakarsak daha iyi anlarız. Bugün Karabağ'ı İsrail, Rusya ve Ermenistan anlaşarak teslim ettiler. Ama bunu savaşla yapıyormuş gibi bir senaryo ortaya koydular. Çünkü Rusya Ermenistan'dan vazgeçmez kardeşim. Bugün İsrail dünyadaki en büyük destekçisi Ermenilerdir. Bakın Kudüs'e giderseniz, İsrail'e yani Filistin'e giderseniz, Filistin'de Hristiyanların, gerçek manada Hristiyanların bizzat Müslümanlara destek olduğunu ve nüfus cüzdanlarının, pasaportlarının Filistin olduğunu görürsünüz. Ama Ermenilerin görmezsiniz. Müslümanlara destek yerine bizzat düşmanlık yaptığını görürsünüz ve bunların nüfus cüzdanlarının ve pasaportlarının İsrail olduğunu görürsünüz. Bu kadar araları iyidir bunların. Peki niçin böyle bir şey yaptılar? Niçin Azerbaycan'a iyilik yaptılar? Hani demiş ya bayram değil, seyran değil. Eniştem beni niye öptü? Niye öptü biliyor musunuz? Çünkü İran diye bir ülke var. Bu İran İsrail için bir tehdit oluşturuyor. Bölge için bir tehdit oluşturuyor. Ve İsrail'in planlarının bir parçası Arz-ı Mevut'un içinde yer alıyor. Bunu alabilmesi için, bunu elde edebilmesi için Türkiye ile birkaç anlaşma yaptı ama beceremedi. Ee, Irak üzerinden yaptığı bir şeyler var ama orayı da Şiiler o bölgede olduğu için oradan da giremedi. Afganistan üzerinden de giremiyor. En güzeli dedi Azerbaycan üzerinden, en geniş çünkü toprak parçalarından biri. En geniş sınırlardan birisi orası ve aynı zamanda İran'da kırk milyona yakın Azeri yaşıyor. Ve bunları da etkileyebilmek adına, içeriye ajanlar sokabilmek adına ne yaptı? Azerbaycan'a rüşvet olarak Karabağ toprağını verdi, verdi. Bu kadar net söylüyorum. Verdi ve sonuç olarak Azerbaycan'a İsrail üs kurdu. Amerika üs kurdu ve şimdi o üsten içeriye ajanlarını soktular ve bu ajanlar sayesinde İran Cumhurbaşkanı'na kadar ulaştılar. Bu aslında İran'a bir gözdağıdır. Bakın Cumhurbaşkanınıza kadar ulaşıyoruz. Yani hepinize istediğimiz gibi ulaşabiliriz mesajıdır.
Ve bunu Azerbaycan üzerinden yaptılar. Bu oyuna hiç kimse gelmesin. Azerbaycan şunu çok iyi bilsin ki İran giderse sıra ya kendinde ya Türkiye'de. Ve bunu bildiği için, bunu bildiği için Avrupa aslında uyandı bu işe. Avrupa'da devlet başkanları satılık oldukları için aynı bizimkiler gibi, İslam ülkesindekiler gibi bu olaya müdahale etmiyorlar ama halk uyandı. Halk biliyor ki Türkiye'de giderse sıra onlara gelecek. Avrupa'yı da karıştıracaklar. Neden? Çünkü istedikleri yeni dünya düzeninde Avrupa'da karışmak zorunda. Avrupa'yı da istemiyorlar. Ne istiyorlar? Sadece kendilerinin içinde olduğu bir düzenin yaşamasını, dünyanın geri kalanının düzensizlikler içerisinde olmasını istiyorlar. O yüzden bu oyunlara gelmeyin güzel kardeşlerim. Azerbaycan'ın da bizzat bu SOCAR denilen petrol şirketine tepki koyması gerekiyor. Ve şunu çok iyi bilmesi gerekiyor ki İsrail asla bizim dostumuz değil. İsrail'den dost edinen sonunu post olarak görür. Bunu kafanızın bir kenarına koyun ve atlamayın. Dost acı söyler ama doğru söyler.